Bolu Belediyesi asfalt sezonunun son günlerinde İzzet Baysal Mahallesi Özcan Sokak'ta çalışma başlattı. Bu yıl yaşanılan koronavirüs salgınına rağmen yoğun bir yaz dönemi geçiren Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü sezonun son günlerini de iyi değerlendirerek İzzet Baysal Mahallesi Özcan Sokak'ın asfaltını yeniliyor. Çalışmalar kapsamında Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri sokağı araç trafiğine kapatarak çift yönlü sıcak asfalt çalışmasına başladı. Asfalt ekipleri çalışmalarını tüm hızıyla sürdürürken Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da bugün öğleden sonra devam eden çalışmaları yerinde denetledi. Fen İşleri Müdürlüğü'nden sorumlu Başkan Yardımcısı Feridun Yılmaz ile birlikte Özcan Sokağa gelen Başkan Özcan çalışmalar ile ilgili bir açıklamada bulundu.
Evet, havalar e, iyi gidiyor. Bundan faydalanarak e, şu anda İzzet Baysal mahallemizdeyiz. E, burası Özcan Sokak. Tabii parantez içinde söyleyeyim, benimle bir alakası yok. Bir mahalle sakininin ismi verilmiş. Burası Bolu'nun en güzel bulvarlarından biri haline geliyor. İnşallah asfaltlama işi de bugün veya yarın tamamlanıyor. E, burada tabii özveriyle e, çalışan muhtarımızı da kutluyorum ben. Emek veren tüm arkadaşlarıma da e, başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. İnşallah e, artık asfalt sezonunun sonuna geldik. Önümüzdeki yıl bu sene yaptığımızdan daha çok sıcak asfalt ve ılık asfalt üretimi gerçekleştireceğiz. E, bu yol açık değildi devamı. Biz tabii oradaki e, Mustafa abimizle birebir konuşarak, ki adliyeden emekli, e, benim meslektaşım, kendisini ikna ettik. E, bu bulvarın da e, açılmasını sağlamış olduk. Kendisine de çok özel teşekkür ediyorum. Bu mahalle adına, Bolu adına. Hadi arkadaşlar kolay gelsin. Teşekkür ederim.